Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> çok güzel bir videoyla size karşınızdayım. Yani bir banyonun ne o ne kadar yani nasıl olması gerekir onu size detaylı bir şekilde A'dan Z'ye kadar anlatacağım. Hani bir banyoda fayans yapmadan önce nasıl hazırlık yapıyoruz onu size baştan sona kadar hepsini göstereceğim. Biz önceden duvarlara komple şey yaptık. Hani e, su, e, şu toz astarı falan hepsini vurduk. Şimdi biz bu duvarların diplerine İsa gel. Bu duvarların diplerine hani su sızmasın diye, aşağıya su inmesin diye bu bantlardan e, vuruyoruz. Ha, şu, şu şekil. Şu şekil yapıştıracağız. Şimdi bir de soracaksın hani bu köşeler için nasıl kullanıyoruz onu da size göstereyim. Bakın böyle hazır bu şekil. Yani dönmüş bu şekilde. Güzel bir köşe. Yani böyle hani sağlam da hiç şey değil. Yani çürük değil. <laughs> Ha şu şekil köşeye koyuyoruz. İsa yaklaştır. Ha bu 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 şekil köşe. Bunu da şu şekil üstüne doğru yapacağız. Ondan sonra şu duşun içi komple şu arası arası boşluk olanlar var ya, yaklaştırsana kamerayı bir. İyice görsünler. Böyle şu aralar komple hepsini ta başa kadar yapacağız. Şimdi bir de size dış gök dış köşeyi de gö- göstereyim. Böyle. Yani bunu nereye kullanıyoruz? Aha buraya. Aha böyle. Yaklaştır. Gö- iyice yakından görsünler.
Tabi bu biraz uzundur. Üstünden biraz keseceğiz.
Ha bunu bu, bu yan biraz şu mesafe kısa olduğu için, şu uzun olduğu için biraz şuradan keseceğiz. O zaman böyle tam oturacak. Yani böyle. Daha işte bu bu şu mesafe şurası duşun olduğu bölge. Yani şurası duş olduğu bölge. Şimdi size çeşmede de nasıl takılıyor? Çeşmenin kenarlarına nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Böyle bir e, bant var. Bunu biraz <laughs> biraz sert yapmış da iyice zorluyor, yani zorluyor açmak için.
Bunu da bu şekilde takacağız. Yaklaştır. Aa böyle. Bunu da bu şekilde yapıştıracağız. Ondan sonra seramiği de üstüne. Daha burası komple zaten izolasyon olacak her taraf. Bunu zaten videonun ilerleyen zamanlarda hepsini göreceksiniz. Ama buraya kadar izlediyseniz lütfen like atın. Ee, düşünceler, videoyla ilgili düşüncelerinizi yazın. Hani biz nerede eksik yaptık onu da yazın ki yani doğru yolu bulalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hadi devam edelim.
Cengiz Usta, bu bantları neyle yapacağız?
Su izolasyon şunla.
Yapıştırması.
Biz zaten e, hani gündüz bayağı bir yerler yaptık. Şu an bakmayın her taraf pislenmiş. Yani şu izolasyon. Yani bu şey değil ha. Hani bu e, fayans harcı değil. Bu su izolasyonu. Bununla yapıştıracağız. Hatta ben size biraz göstereyim. İsa gel şu köşeye göster. Şu tarafa geç. Yaklaştır kamerayı çünkü arkadaşlar yakından görsün. Uzaktan onların işine yaramıyor. Böyle atıyorsunuz. Köşeye şöyle iyice böyle bolca yedirin her tarafa. Bakın köşelik. Bunu da böyle yapıştırıyoruz iyice. İyice böyle üstüne her yerine sürün. Hatta şu hani bu bandın biz bunu yaptık ya, böyle üç santim şu bant onun üzerine doğru gelecek. Şunu da göstereyim. Size yakından göstereyim. Hani şu bandı attık ya. Bu bandı da onun üç santim böyle üstüne, üç dört santim üstüne yapıştıracağız. Aha böyle. İyice böyle yedirin. Köşede iyice girsin böyle. Bakın burada az olduğu için güzel yapışmadı. Şimdi biz bunu biraz daha dolduralım. İyice sağlam olsun.
Hoppa. Yani şimdi biz bunu niye kullanıyoruz? Şimdi bunu da size göstereyim. Bakın. Yaklaştırınca kamerayı. Bakın burada boşluk var. Şimdi yarın bir gün burada bir e, ders arasında bir kaçma olduğu zaman su bunun altına giriyor. Ondan sonra burada e, şey oluyor, rütubet oluyor. Rütubeti engellemek için şimdi biz bunu böyle yaptığımız zaman şu bandı şöyle yapıştırıyoruz ya. Seramik bunun üstüne geliyor, fayans bunun üstüne geliyor. Su buraya gitmiyor. Yani aşağıya inmiyor, dışarıda kalıyor. Dışarıda kaldığı için ondan sonra yani siz kendiniz kurutuyorsunuz. Ondan sonra buraya hani silikon mu, ders mi ne gerekiyorsa onu da yapıyorsunuz. Bu da model Fırat Ali.
Merhaba arkadaşlar. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayınız.
Siz biliyor musunuz bu kim? Bu Fırat Ali'nin kardeşi. Sağ olsun yanıma geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi duşun içindeki olan bütün bantlarını attık. Çeşmenin kenarındaki bandı attık. Güzelce izolasyonumuzu da çektik. Böyle her tarafa komple. Sadece bakın şu köşeleri de yaptık. İç köşe tarafı. Sonra şurada da iç köşe tarafı. Biraz kamerayı uzak tut. Kapının olduğu yer. Bakın kapı önü. Kapı önlerine de bant attık. Yani ta dışarıya kadar çıktık yani. Her tarafa kadar çıktık. Güzelce bitirdik. Şimdi şimdi diyeceksiniz hani niye yerle yerde yapılmıyor mu? Önce seramikler komple bitecek. Ondan sonra yeri yapacağız. Niye öyle yapıyoruz? Çünkü şimdi yaparsak seramik yaparken hani ayakkabıyla falan üstüne çıkıyoruz ya, izolasyonu bitmiş halde. Bir sefer o zarar görecek. Hani üstünde çok çalışma olacak. Şimdi biz böyle bunu duvarı bitiriyoruz. Ondan sonra yeri yapıyoruz. Böyle hemen e, taze sonra kuruduktan sonra hemen üstüne seramiği de yapıp kapatıyoruz. O zaman daha sağlam oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu bütün duvarların izolasyonunu bitirdik. Bunu e, ikinci seferini size çekmedim. Buna ikinci seferde bir izolasyon daha çektik. Şimdi fayansa da başladık böyle. Altta süpürgelik şeklinde gri otuza altmış böyle devam ediyoruz. Yani şimdi diyeceksiniz niye bu şekilde iki parça attınız? Şimdi otuza altmış ya. E, iki tane fayans yüz yirmi yapıyor. Şimdi bir duvardan bu duvara yüz yirmi, yüz yirmi altı. Biz burayı bunu otuz iki, otuz iki buçuğa mı ne kestik? He, otuz iki buçuk, otuz iki nokta üçe kestim. Ben şurada boşluk kalsın diye. Ondan sonra böyle paylaştırdık. Böyle iki tane bütün yarım yarım parça yaptık. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi <laughs> sağ olsun Fırat Ali arkadaşım bana dedi Cengiz sen orada üşüme. Bana bir tane böyle bir elbise gönderdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Burada Fırat Tali. Bir de onun e, beraber çalıştığı harç firması. Yani fayans harcı firması Modef. Yani isterim ki Modef'in harcı burada olsaydı onunla bir video çekip yapıştırmak isterdim. Ama e, Fırat Usta kendisi de yani bayağı bir kaliteli bir harçmış. Fayans harcı. Eğer ki siz de yani e, istiyorsanız internetten bakın, araştırın. Yani istiyorsanız bu, bu markayı da kullanabilirsiniz. Yani Modef e, fayans harcı. Ona bir bakın. Yani kendisi tavsiyesi üzerine söyledim. <laughs> Bunu da giyiyoruz. Bana da tam oldu ama. Ne olursa olsun duvarınızı komple harcı çekmeyin. Böyle yapabildiğiniz kadar, çabuk yapıştırabileceğiniz kadar yapın. Ondan sonra yapıştırın. Yani hem de harcın kalitesini de korumuş olursunuz. İşte.
Evet dostlar, video bu kadardı, bitti. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Ee, ben e, fayansları yaptıktan sonra boyacıya gelmiş, bayağı bir zımpara yapmışlar, yerlere batırmışlar. Tabii biz daha sonra yerlerde yapacağız. Bu da gelecek hafta yeri, yerde nasıl yapacağız? Bu yerlere komple izolasyonu çekeceğiz. Ee, burada falan hepsine mozaik yapacağız. Yani otuza altmış ve mozaik olacak. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı hiç unutmayın. Herkes Allah'a emanet.